Merhaba arkadaşlar, bu videoda kağıt ipten yıldızlı çanta yapacağız. Çantamın ismi Devlerin Aşkı. Kırmızı ve morun muhteşem uyumu da diyebilirim size. Böyle bir taban kullandım. yirmi beş santimlik böyle bir kapak kullandım. Arkadan dikmeli ve ayarlanabilir sap kullandım. Şimdi birlikte çantamızı yapalım. Tabanı tığlarken üç numara, örerken üç buçuk numara tığ kullandım arkadaşlar. Çantamın yapımına geçiyorum. Kağıt ip iki yüz elli üç yüz gram kadar e, kullandım ama tabi biliyorsunuz rengine, kalınlığına göre değişiklik gösteriyor. Küçük bir tabanla göstereceğim ben size. Biliyorsunuz tabanlarımızı tığlarken önemli olan kasmamasını sağlamak. Yıldızlı çantada da kasmayacak şekilde tığlarsanız yani bir sonraki deliğe batarken rahatlıkla batmanız gerekiyor ipi uzatmadan. Bakın şöyle yan yana durması gerekiyor sık iğnelerin. O yüzden taban sayısını çok vererek video çekmek istemiyorum. Çünkü herkesteki taban farklı oluyor. Delikler sık oluyor, geniş oluyor. Ona göre farklılık gösteriyor. Şimdi ben bunu köşeye dönene kadar üç battım. Köşe hariç çift batacağım. Burası da köşe. Buraya da üç batıyorum. Daha sonra diğer köşeye kadar çift batacağım. İpi de arkada saklıyorum.
Tabanda en önemli diğer püf nokta da karşılıklı deliklerin aynı ilmek sayısında olmasıdır. Şimdi buraya da çift batıyorum. Daha sonra ilk başladığım, yani karşıdaki köşeye kadar üç tane batacağım. İsterseniz kendi ördüğünüz tabana da çalışabilirsiniz. Tabanın büyüklüğü, hazır olup olmaması tamamıyla sizin tercihinize kalmış. Bu çantayı polyester makrome ile veya rafya iple de yapabilirsiniz. Şimdi ben ilk başladığım yerin karşısına geçtim. Bundan sonra ne yapıyorum? Buradaki kaçsa buraya da aynısını yapıyorum. Yani karşılıklı aynı ilmekleri batıyorum. Daha sonra örgüye geçeceğim. Evet, tabanımı tığladım. Sıra başına geldim. Sıra başında bakın üç tane battım ama iki tane ilmeğim var. Neden? İlk ilmek görünmediği için. O yüzden buraya bitirirken tekrar batıyorum ki ilmeklerimde eşitlik olsun diye ben bütün tabanlarda bunu uyguluyorum. Çekiyorum ve ilk ilmeğime arka ilmekten, bakın ilmek bu. Arka ilmekten tek lobundan alıp silsile yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve üç numaralı tığımı bırakıp üç buçuk numaralı tığıma geçiyorum. Dibine, hemen dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakinin yine arkadaki tek kanadına sık iğne. Yanındakinde arkadaki tek kanadına sık iğne. Arkadaki tek kanatlarına sık iğne yaparak sıra başına kadar devam ediyoruz. Arkadaki ilmeklere yapıyoruz ki ben yine bütün çantalarda bunu uyguluyorum. Dönüş kolay olsun. Tabanı kıvırmadan geriye dönmüş olalım. Hepsine arkadaki ilmekten Sık iğne yapıyorum. Sıra başına kadar aynı işlemle devam ediyoruz. Evet, sık iğnelerimizi yaparak tek kanattan sıra sonuna geldik. Şimdi ilk yaptığım ilmeğin içinden tığımı geçirip ilmek kaydırıyorum. Bir zincir yapıp kilitliyorum. Ve örneğimize geçiyoruz. E, lif yapanlar bilir bu örneği zaten. E, eskiden yapardık liflere yıldız örneği. İpimi uzatıyorum. Doluyorum. Aynı yere batıyorum. Çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Doluyorum. Yine aynı yere batıyorum. Çekiyorum. İpimi uzatıyorum. Şu gelen ipi tutuyorum. Bu sıra başı arkadaşlar. Bütün ilmeklerin içinden ilmek çıkartıyorum. Tuttuğum ilmekten, yani tuttuğum ipin arasından da ilmek çıkartıyorum. Ve burayı kapatıyorum. Üstüne bir zincirle kilitliyorum. Tekrardan göstereceğim sıra başına. İpimi uzattım, doladım. Dibine battım, çektim, ilmeği uzattım, doladım. Dibine battım, çektim, ilmeği uzattım. Üç kere aynı işlemi yapıyorum ve tığımda şu anda beş tane ilmek var. Buradan ipi tutuyorum. İlmek alıyorum. Bütün ilmeklerin içinden geçiriyorum. Daha sonra tuttuğum ipin arasından bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda iki ilmek var. İkisini birlikte alıyorum. Bir zincir yapıyorum, kilitliyorum. Şimdi bu sıra başında yapmamız gereken, şimdi örneği yapalım. İpimi uzatıyorum. Doluyorum. Şu dibine bakın, şura. Buraya battım, çektim, doladım, battım, çektim. Yine üç kere aynı işlemi yaptım. Tekrar doladım, kapatmıyorum bakın, tekrar doladım. Aşağıdaki dibe, şu ilk sıra başında yaptığımız fıstığın dibine yapıyorum şimdi. Uzattım, doladım. Aynı yere battım, uzattım, doladım. Aynı yere battım, uzattım. Burası da bitti. Her ilmeğe üç kere aynı işlemi yapıyorum. Bitmedi, doluyorum.
dört tane ilmek, dördüncü ilmeğe yapacağım. Bakın bir, iki, üç, dördüncü ilmeğe batıyorum. üç ilmek atlıyorum. üç tane sık iğneye atlıyorum. Dördüncü ilmeğe taktım tığımı, uzattım ipimi, doladım. Yine dibine, aynı ilmeğin içine ilmek çıkarttım, uzadım, uzattım, doladım. Aynı ilmeğin içine battım, ilmeği uzattım. İpi buradan tutuyorum ve bütün, bakın şurada bütün ilmeklerin içinde yaklaşık on beş tane ilmek var. Bütün ilmeklerin içinden bir ilmek çıkarttım. Sonra tuttuğum ipin arasına girdim. İlmeğimi çıkarttım. Tığımda iki ilmek var. İkisini birlikte alıyorum ve bir zincirle kilitliyorum. Bakın arkadaşlar, böyle görünüyor şu anda. Bir böyle aşağıda ince, o incelen bir üçgen, bir de yukarıya doğru incelen bir üçgen oldu şu anda. Bakın. Şimdi ipimi uzattım, doladım. Şimdi bu bitirdiğim son ilmeğin yuvası var. O deliğe batıyorum. üç kere batacağım. Doladım, tekrar battım. Tığımda beş ilmek var. Doluyorum. Bu sefer ilk yaptığım yerin dibine batıyorum. iki. Her seferinde doluyorum. üç. Tekrar doluyorum. Bu sefer dördüncüye batacağım. bir, iki, üç, dört. İpimi uzattım, doladım. İpimi uzattım, doladım. İpimi uzattım ve yine tığımda on beş tane ilmek var. Buradaki ipi tuttum, parmağımı buraya koydum. Bütün ilmeklerin içinden bir ilmek çıkartıyorum. Tuttuğum ipin de arasına giriyorum. Buradan da bir ilmek çıkartıyorum. İki tane ilmeği tek seferde çekiyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Böyle görünüyor. İpimi uzatıyorum, doluyorum, dibine batıyorum. Uzatıyorum, doluyorum, dibine batıyorum. Uzatıyorum, doluyorum. Bu sefer alttaki dibe batıyorum. Bakın.
Uzatıyorum, doluyorum, aynı yere uzatıyorum, doluyorum, aynı yere uzatıyorum, doluyorum. Bu sefer dördüncü ilmeğe gidiyorum, uzatıyorum, doluyorum, uzatıyorum, doluyorum üç kere. Bu da üçüncü, uzatıyorum. Tığımda on beş tane ilmek var. Yine bu ipi tutuyorum. Bakın şuraya parmağınızı da koysanız olur. İlmek alıyorum. Bütün hepsinin içinden tek seferde geçiriyorum. Tuttuğum ipin de içinden geçiyorum. Bir ilmek de buraya çıkartıyorum. Tığımda iki ilmek var. İkisini birden çekiyorum. Bir zincirle kapatıyorum. Arkadaşlar sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım. İkinci sırada tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Şimdi son üçgeni yapacağım. Daha sonra yeni sıraya başlayacağız. Burayı lütfen dikkatli izleyelim. Sıra başları çok önemli. Şimdi yine aynı şekilde ipimi uzattım, doladım, tepeye battım, uzattım, doladım, tepeye battım. Üç kere yaptım bu işlemi. Daha sonra yine doladım. Bu sefer alttakinin dibine batıyorum aynı yere. Yine aynı şekilde üç kere de buraya yapıyorum. Daha sonra ilk yaptığımız fıstığın dibinden bir tane yapıyorum arkadaşlar. Bakın bir kere batıyorum, uzatıyorum, ipi doluyorum, bitti. Şimdiki yerimiz başlangıcın tepesi. Bakın. Başlangıçtaki fıstığın tepesi. Burası benim ilk yaptığım fıstığım. Tepesi de burada. Battım, uzattım, doladım. Battım, uzattım, doladım. Üç kere aynı işlemi yaptım. Bakın şu anda böyle görünüyor. Yine ipimi tutuyorum. Hepsinin içinden geçiriyorum. Bu tuttuğum yerin içinden de giriyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincirle kilitliyorum. Bakın sıra başım ortaydı. Şimdi yana geçti. Her sıra başında bir yana geçecek. Bu sizi e, yani bu konuda endişe etmeyin. Böyle şurayı yapmazsak, buraya da batmazsak burada böyle üçgen değil kare bir görüntü oluşuyor. O kare görüntü de e, çok fazla açıklık yapıyor. Ben o yüzden böyle bir birleştirme yapıyorum. Şimdi ikinci sıraya çıktığımızda sıra başında yine tek fıstık yapacağız ilk önce. Uzattım ipimi, doladım, dibine battım, uzattım, doladım, dibine battım, uzattım, ipi tuttum. Bakın beş tane ilmek var. İpi tuttum. İçinden hepsini geçirdim. Tuttuğum ip içinden bir tane ilmek çıkarttım. Tığımda iki ilmek var. Birleştirdim. Bir zincirle sabitledim. Şimdi ne yapıyorum? Uzattım ipimi, doladım, dibine iki oldu. Doladım, dibine üç oldu. Doladım. Alttakinin dibine, şimdi ilk yaptığım yerin dibine battım, doladım, battım, doladım, battım, doladım. Şimdi burada ne yapıyorduk? Dördüncüye yapıyorduk. Dördüncü sık iğne, ama şu anda artık sık iğneler bitti. Şimdi hemen önümüzde gelen altta yaptığımız ilmeklere batacağız. Bakın bura. Hemen önümde gelen ilk ilmeğe batıyorum. Doluyorum, batıyorum, doluyorum, batıyorum, doluyorum. Yine tığımda on beş tane ilmeğim var. İpimi tuttum. Hepsini çektim. Tuttuğum ilmeğin içinden de ipin içinden de ilmek çıkarttım. Tığımda iki tane ilmek var. Birlikte aldım, zincirle kapattım. Bakın ilk yıldızım oldu. Tekrar ediyorum. İpimi uzattım, doladım, battım. Hep aynı yere batıyorum. üç kere. Tığımda beş ilmek oluyor. Doladım. Bu sefer alttakinin dibine. Yine aynı ilmeğe. Alttaki ilmeğin dibine. üç kere de buraya battım. Doladım. Hemen sol tarafta yeni gelen ilmeğim var. İlmeğimin tepesine bir, iki ve her seferinde doluyoruz. üç. İpi tuttum. on beş tane ilmek var tığımda. Hepsinin içinden geçirdim. Tuttuğum ilmeğin içinden de bir ilmek aldım. Tığımda iki ilmek varken ikisini birlikte aldım ve bir zincir yaptım. Arkadaşlar böyle devam ediyor. Bakın. Yıldızlar oluşmaya başladı. Bundan sonraki bütün sıralar ikinci sırada yaptığım şekilde devam ediyor. Ben çantaları normalde arkadaşlar yirmi santim yapıyorum. Mini bag veya bu orta boy çantalar için. E, bunda dokuz sıra İşlem yaptım. Sık iğne dışında dokuz sıra dokuz sıra işlem yaptıktan sonra çantayı bitirdim. Bitirirken ne yapıyoruz? Bitirirken bir zincirle yukarıya çıkıyoruz ve sık iğne yapmaya başlıyoruz. Şöyle anlatayım. Burası sıra başı gibi görün. Bir zincirle yukarıya çıktım. Hemen çıktığım yerden ilmeğin üstüne bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bakın bu üstlere yaptığımız fıstıklar var. Şurada göstermem gerekirse daha net görünebilir açık renkte. Şu fıstıklara, en üstte kalan fıstıklara. Bu fıstıkların içine batıyorum tığımla bakın. Şurası şöyle daha mı iyi olur? Bakın. Şu üçgenin, alttaki üçgenin içine giriyorum. Bir sık iğne. Aynı yere giriyorum. Bir sık iğne. Sonra tepe geliyor. Bu fıstıkları topladığımız yer. O ilmeğe bir sık iğne. Sonra o üçgenin içinden batarak fıstıklara iki sık iğne. Yani üçgenin içine batıp fıstıklara iki iğne. Daha sonra yani şöyle göstereyim. Şu fıstıkların hepsini alarak şuradaki fıstıkların içinden geçerek iki sık iğne. Bir de burada tepede topladığımız yere bir sık iğne olarak çantamızın etrafını sık iğne ile dolanıyoruz. Çantamızın etrafını dolandıktan sonra ilk yaptığımız sık iğneye ilmek kaydırma yöntemiyle kaydırdıktan sonra ipimizi kopartıyoruz ve çantamız bitmiş oluyor. Çantamız bittikten sonra kulplarını takıyoruz veya kulp örüyorsunuz. Siz nasıl tercih ederseniz. Daha sonra bakın bu çantanın şurasına biraz açıyı genişleteyim. Bu çantanın ağız kısmına çıt çıt takarak da sadece sapla kullanabilirsiniz. Ama ben böyle bir kapak tercih ediyorum. Bunu da arkadan ortalayıp sabitleyici iğnemle sabitledikten sonra kendi kağıt ipiyle, mor kağıt iple dikeceğim. Daha sonra ben içine astar düşünüyorum arkadaşlar. Siz e, astarsız da yapabilirsiniz. Mini bekler genelde astarsız çalışılıyor. Daha sonra böyle bir çantam olmuş olacak.
Hepinize teşekkür ederim. Ee, bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yorumlarda sıklıkla nereden aldığımı malzemelerimi soruyorsunuz. Bütün videolarımın altında açıklama kısmında ben videola, e, malzemelerimi nereden aldığımın linkini veriyorum. İnstagram sayfasında Hobice Satış sayfasından alıyorum hepsini. Hobice Satış'ın Instagram sayfasına girerseniz profilde WhatsApp linki var. WhatsApp linkinden ulaşarak istediğiniz çantanın ismini söyleyerek malzemesine ulaşabilirsiniz. Çantanın ismi mesela bunun için Devlerin Aşkı derseniz bu şekilde de ulaşabilirsiniz. Ya da büyük kapak, kağıt, ip şeklinde de ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum tekrardan.